Ve e, ikinci kısımdayım. Diğer videom e, kesildi. E, dediğim gibi bu niyetimiz gerçekleştirecek arkadaşım ama engelimiz ne? Bilinçaltı korkularımız, kaygılarımız olmayacak zannetmemiz. E, o yüzden bu duygudan, bu bizi düşüren duygudan uzaklaşmamız gerekiyor. Biz uzaklaşırsak dileğimiz gerçekleştirecek, gerçekleşecek. Emeğimizin karşılığını alacağız çünkü. Şimdi tabii ki hani böyle çok kolay söylüyoruz böyle kaygıdan uzaklaşalım gibi olayını. Hani ha deyince olmuyor. Ben de çok farkındayım. E yapmamız gereken ne biliyor musunuz? O zaman e, olumsuza bakmak değil de olumluyu görmek. Yani biz zaten daha önceki tecrübelerimizde ne zaman ki kendimizde durduk, merkezimizde durduk, yerimizde oturduk ve gerçekleşti. Bunu hatırlayalım. Güç bizim elimizde. O yüzden olumsuza bakmak yerine, kaygı, korkum ne ona bakmak yerine olacak olana bakmalıyız. Odağımız orada olmalı. Göreceğimiz yer olacak olana olmalı. İyi hissetmeliyiz. İyi hissettirecek şeyler yapmalıyız. Mutlu olmalıyız. Pozitif durmalıyız. Mutlu olmalıyız derken kendi frekansımızı yükseltecek e, şeyler yapabiliriz. Dans edebiliriz gibi mesela. E, ne zaman ki kendimize çekildik bu iş olacak arkadaşım. Hayırlara çıksın inşallah. Kolaylıkla olsun. Bir de melek, melek kartı seçmiştim başta. Bir de onun meleğimizin bize ne diyor bakalım. Ah, ışık işçisi. Diyor ki sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap. Aldık mı arkadaşım? Alalım. Kendi gücümüzü farkına varalım. Diyor sen de o ışık. O yüzden biz ışığımıza yönelelim. Işıltımıza sahip çıkalım. Olması gereken güzellikle olur. Kolaylıkla olsun inşallah. Ee, son bir kez bir şey yapmak istiyorum. O da içimden geldi. Önce kartlarımı toplayayım. Ee, bu arada alma verme dengesi için sizden şunu istiyorum. Videomu beğenirseniz sevinirim. Böyle dengelenmiş olur. Özel e, danışmanlık almak isterseniz ben çok seviyorum bu işi. Keyif alıyorum yani. E, hoşuma da gidiyor. Danışmanlık almak isterseniz ben iletişim bilgilerimi yazacağım. İletişime geçeriz. Güzel, e, detaylı açılımlar yaparız size isteyenlere. Çekilirseniz şayet. Hani buna çekilirseniz, bu önemli bir şey. Kalbiniz buna giderse öncelikle bu. E, ben her zaman açığım, hazırım. Büyük bir keyifle yaparım. Tutkuyla yapıyorum çünkü bunu.
Heh, telefon numaramı yazacağım, iletişim bilgilerimi yazacağım. Aşağıdaki telefon numarasına iletişime geçerseniz randevu oluşturabiliriz. Daha detaylı, hem ruh kartlarımıza bakarız. iki bin yirmi beş yılındaki öngörü kartlarımızı yaparız. Ve hatta eğer ki ola ki izleyenler arasında doğum tarihleriniz varsa, bu aralar doğum tarihleriniz yakınsa bir hafta on gün gibi horoskop açılımı yapıyorum ben. Çok güzel işliyor. Yani horoskop açılımı ise bir yıllık öngörü ve ev bazında. Hani biraz astroloji bilginiz de varsa on iki ev bazında neler yaşayacaksınız? Bunun öngörüsünü yapıyoruz. Bu fırsatı da kaçırmayın. Bakalım. Ha, şimdi yapacağım şey bu da içimden geldi. Ee, hani niyet yaptık ya arkadaşım. Niyetimiz var ya. Şimdi ona odaklanın. Bir kere gitmesi gereken, çıkması gereken bizden kolaylıkla çıksın. Hazmı da kolay olsun. Niyetimiz ise olsun. Buna odaklanalım. Ben de buraya e, olsun yazıyorum. Niyetimiz. Hep birlikte bu arada yazalım. Olsun. Kolaylıkla. Ve bunu benim çok güzel bir, çok kıymetli bir arkadaşım yaptı. Ateş çemberi var. Şahanedir. Bunu yakalım. Tamam mı? Ateş elementini çalıştırıyoruz zaten. Niyetimizi yaptık. Dileğimizi yaptık. Ve ben bunu sizlerle birlikte yakıyorum. Bunun küllerini de sabahleyin atacağım. Hepimizin niyetine. E, toprakla, havayla buluşsun. Kolaylıkla olsun. Bunu ben yakıyorum. Teşekkür ediyorum bu arada. Bu yanacak. Küllerini ben yarın sabah e, toprakla buluştururum. Niyetimiz kolaylıkla gerçekleşsin. İyi geceler diliyorum. E, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Şimdi kapatalım. Heh, kapattık. Mumumuzu söndürüyorum. Sevgiyle kalın. Sizleri seviyorum.